Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Murat Akyol. Bugün sizlere gruplardan, mail gruplarından bazı erişilebilirlik düzenlemelerinin yapıldığını duyduğum ve kendimin de ilk kez denediği Pazarama alışveriş uygulamasını anlatmak istiyorum. Bu uygulamada hoşuma giden bir özellik oldu aslında. O yüzden sıradan, yani diğer alışveriş uygulamalarından farklı gördüğüm bir özellik olduğu için bu özellikten de anlatımımda bahsetmek istiyorum. İsterseniz lafı fazla uzatmadan uygulamaya giriş yapayım.
Google, Sağlık, Klasör, Google, alışveriş, klasör açıldı, klasör, uygulama, alışveriş, 051, durdur, pazarlama, sütun 3, Pazarlama,
Alışveriş klasörümün içinde. Evet, uygulamayı açıyorum.
pazarlama, kamera ile ara, düğme,
Arkadaşlar uygulamayı ilk kurduğunuzda bir tanıtım ekranı geliyor. İşte şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz falan gibi. Burada ben tanıtımı geç diyerek direkt o ekranları okumadım. Burada ilk ekranda gezerken
marka, ürün veya hizmet arayın, marka, ürün veya hizmet arayın,
marka, ürün veya hizmet arayın. Bu bölüme istediğimiz bir şeyi yazıyoruz ve direkt sonuçları görebiliyoruz.
kamera ile ara, düğme,
Kamerayla ara var. Sanırım görsel gösteriyoruz gibi, bilmiyorum.
bildirimler, düğme, yeni, plus puan, etiketsiz, maksimum, çiftçi kadın ürün, marka, ürün veya hizmet, kamera ile ara, bildirimler, yeni, dijital üyelik,
Bildirimler, plus puan, dijital üyelik,
etiketsiz, plus new buy, pazarlama destek ol, 44, pazarlama sigorta,
pazarama destek ol, pazarama sigorta. Burada ilk ekranda bizi de çok ilgilendirmeyeceğini düşündüğüm slide şeklinde sanırım belli saniyelerle geçiş sağlayan bölümler var. Onlar reklam gibi geliyor diye düşünüyorum. Öyle algıladım.
Pazarlama pet, pazarlama tatil, araçta öde,
Araçta öde, pazarama pet, pazarama tatil gibi. Burada bu ekran bu şekilde arkadaşlar. Altta sekmelerimiz var.
fırsatlar, sekme, kategoriler, seçili, ana sayfa, sekme, kategoriler, sekme,
Biz ana sayfa sekmesindeyiz. Ana sayfa sekmesi, kategoriler sekmesi, sepetim sekmesi, fırsatlar sekmesi, hesabım sekmesi.
sepetim, sekme, fırsatlar, sekme, hesabım, sekme,
Burada arkadaşlar hesabım sekmesinden giriş yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim.
hesabım, seçili, Garat, düğme, çiz, hesap değerlendirmelerim, kuponlarım, sat, klas favorileri, puanlarım, siparişlerim, merhaba,
Seçili yaptım hesabımı. Burada merhaba diyor. Şu an giriş yapmadığım için ismim gözükmüyor.
siparişlerim, puanlarım, favorilerim, Plus üyeleri daha çok kazanıyor.
Siparişlerim, puanlarım, favorilerim, plus üyeleri daha çok kazanıyor.
Satıcı sorularım ve taleplerim, kuponlarım, değerlendirmelerim, hesap ayarları, adreslerim, kayıtlı kartlarım, sözleşmelerim, Sıkça sorulan sorular.
Satıcı sorularım, kuponlarım.
Pazarlama limitim. Etiketsiz. Pazarlama dijital asistan metni algılandı. Kişiselleştirme. İletişim izinlerim. Giriş yapın üye olun.
Evet, buradan arkadaşlar en sonda giriş yapın üye olun bölümü var. Buraya tıklıyorum.
Chrome.
Chrome açılıyor.
%0. Toolbar progress bar. İlerleme çubuğu. Doğrulanıyor. Gizlilik. Madde işareti. Koşul. Seçili. Giriş yap. Tab.
Giriş yap sekmesi seçili geliyor.
Üye ol. Tab.
Üye ol sekmesi var.
Giriş yap. Sekme paneli. Hoş geldiniz. E-posta adresiniz. Düzenleme kutusu. E-posta adresiniz. Şifreniz. Şifre. Düzenleme kutusu. Şifreniz. Şifremi unuttum. Devam. Düğme.
Evet, bu şekilde arkadaşlar e-postamızı, şifremizi yazıyoruz. Devam dediğimizde bizi sisteme girişimiz sağlanıyor. Üye ol sekmesini seçersek de işte adımız, soyadımız, lütfen formu doldurun diyor. Adımız, soyadımız, şifremiz, e-postamız gibi bilgileri giriyoruz ve birkaç onay kutusu var. Bazıları adı okunuyor, bazıları okunmuyor şimdilik. Sanırım izinler, işte sözleşmeleri onaylıyorum falan gibi bir şey olsa gerek. Bunları işaretleyip üye olabiliyoruz.
Geri. Pazarlama.
Asıl benim göstermek istediğim özelliğe gelecek olursam, şimdi
Hesabım. 444. Sepetim.
buradan ana sayfayı seçiyorum.
Kategoriler. Ana sayfa. Sekme. Ana sayfa. Seçili. Kategoriler. Sekme. Seçili. Kafe fırsat günleri. Mark. Çift. Yeni. Marka. Ürün veya hizmet arayın.
Evet, marka, ürün veya hizmet arayın.
Marka. Marka. Ürün veya hizmet arayın. Düzenleme kutusu. Türkçe Türkçe QWERTY gösterildi.
Ben buraya
I, S, U, U, S, S, B, B, boşluk tuşu, U, S, F, F, M, M, boş, R, R, A, S, S, D, Y, Y, O, O.
USB FM radyo yazdım ve sağ alttaki ara butonunu kullanarak klavyemdeki arattım.
Ara. Klavye gizli. USB FM radyo. 1107 ürün.
Evet, 1107 ürün bulunduğunu söylüyor.
Like düğme. Marka, ürün veya hizmet, şey buton, düğme, filtreli, filtre, sot panel. Taşınabilir hoparlör.
Burada filtreleyebiliyoruz. Taşınabilir hoparlör mü olsun, hoparlör mü olsun, radyo mu olsun, ses sistemleri,
Hoparlör. Radyo. Ses sistemleri, hoparlör. Tekne tape, radyo ve CD çaları.
radyo, CD çalar falan gibi. Ben bu filtreleri geçeceğim. Ekrana dokunacağım.
PZ Product List Pager Image View, düğme, tükeniyor. Everton, Everton, Movel F4 inç metni algılandı. Son 30 günün en düşük fiyatı. Sepete ekle, düğme, son 30. PZ Product tükeniyor. Everton, Everton RT 754 Bluetooth FM USB TF AUX şarjı nostaljik radyo, 1600 Türk Lirası, 1399 Türk Lirası.
Evet. Everton radyo diyor. Burada ürünleri gezebiliyoruz arkadaşlar.
PZ Son 30 günün en düşük fiyatı.
Son 30 günün en düşük fiyatı diyor.
Sepete ekle, düğme.
Sepete ekle butonu var.
Ücretsiz teslimat. En çok satan 11 ürün. L. Doren taşınabilir nostaljik FM radyo Bluetooth TF kart USB destekli ahşap kasa radyo 1653 Türk Lirası ve 13 kuruş. 1058 Türk Lirası.
Evet, bunu söylüyor.
PZ Product List View Image View, düğme, ücretsiz teslimat, NIN, 17, 40, 16, Sepete ekle, düğme.
Burada bir görsel var herhalde. Hemen yanında da sepete ekle butonu görünüyor. Arkadaşlar pek çok alışveriş uygulamasında ben bunu yaşadım. Ya ürünün adını göremiyorum ya ürünler arasında gezerken bir odak sıkıntısı oluyor ya da fiyatını okumuyor. İşte ürünün adını okuyor, fiyatını okumuyor falan gibi.
Ücretsiz teslimat.
Burada
Mikado Mikado MDL 325 ahşap USB F destekli FMAMSWBT artı solar artı Powerbank 3 Band Klasik Radyo 4 1353 Türk Lirası ve 50 kuruş. Sepete 1285 Türk Lirası ve 83 kuruş.
duyduğunuz gibi hem fiyatını hem ürünün adını bize okuyor. Ben şimdi bu ürüne tıklayacağım, Mikado'ya.
1353 Türk Sepete 1200 sepete ekle. Dorat düğme. Sepete 1200 sepete 1300 son 30 günün en düşük fiyatı. Mikado MDL 3 açıklamayı dinleyin. 1 64.
Evet arkadaşlar, burada benim size göstermek istediğim özellik açıklamayı dinleyin özelliği. Şimdi buna tıklıyorum.
Mikado MDR 325 klasik radyoyla müziği ve çok daha fazlasını yanınızda taşıyın, enerjiniz hiç bitmesin. Entegre güneş paneli sayesinde elektrik kesintilerinde veya doğada şarj endişesi yaşamadan keyfinize devam edebilir, dahili powerbank özelliğiyle acil durumlarda diğer cihazlarınızı bile şarj edebilirsiniz. USB, TF kart ve Bluetooth bağlantılarıyla dilediğiniz müzikleri çalarken FM, AM ve SV bantlarıyla da dünya genelindeki radyo yayınlarına kolayca ulaşın. Ayrıca üzerindeki güçlü fener ve pakete dahil 2 adet harici ampul ile karanlıkta kalma derdine son veriyor, gittiğiniz her yeri aydınlatıyor.
Geri.
Kullan.
Arkadaşlar ben bu özelliği yaklaşık 3-4 üründe denedim. Bir Everton Radyo tıkladım. Şimdi bu Mikado'ya tıkladım. Birkaç ürün daha denemek için rastgele tıkladım. Her ürünün demeyeyim, yani bilemiyorum, ona garanti veremem ama tıkladığım ürünlerde o detay sayfasına girdiğimde sepete ekle demeden önce açıklamayı dinleyin bölümüne rastladım. Tıkladığımda da bazılarında kadın sesiyle, bazılarında erkek sesiyle bu şekilde duyduğunuz gibi ürünün açıklamasını bize yaptı. Bence güzel bir özellik. Ben hep alışveriş uygulamalarında mesela bir radyo alacağım. İşte birisinden duymadıysam modeli hep eşime gösterirdim. Yani acaba büyük mü, çok mu büyük, çok mu küçük? Mesela ben küçük bir şey arıyorsam okulda yanıma götüreyim.
Test çözdürürken çocuklara kullanırım diyorsam işte çok büyük olmasından endişe ederdim. Bunun gibi endişeleri giderebilecek, en azından nasıl bir ürün olduğuna dair açıklamaların bulunduğu bir sesli açıklama butonu koymuşlar. Üyelik yapmadım henüz, yani üye girişi yapmadım. Daha önceden üyeliğim vardı uygulamaya ama erişilebilirliği iyi değilken şu anda bayağı bence güzel olmuş, fena değil. Alışveriş esnasında nasıldır bilemiyorum ama bu sesli açıklama bölümünü özellikle göstermek istedim. Belki işine yarayan arkadaşlarımız olur diye. Anlatımım şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka anlatımda da inşallah erişilebilir uygulamalar duydukça sizlerle de paylaşmak isterim. Herkese kolaylıklar diliyorum.
Bildirim 10 Elif durdur. Duraklat. Düğme. Durdur. Düğme.